Sordun mu diyor Rabbine. Sordum diyor. E ne dedi? Dedi ki o kulum cehennemliktir. Der demez adamda bir sevinç, bir keyif, bir neredeyse kalkıp oynayacak. Hazreti Musa hayrette. Ne oldu sana ya? Cehennemlik diyor. Olsun, kulum dedi ya. Kulum dedi ya. Der demez vahiy geliyor. Ya Musa seni de onu da denedik. O katımızda çok makbuldur. Kulum dedi ya, daha ne isterim ben demiş. Rıza bu işte.
Yeşil Vadi Arsa Ofisi'nin katkılarıyla hazırlanan Ya Ben Öleyim mi Söylemeyince başlıyor.
Evet hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Teşekkürler.
Bu defa nasılsınız?
Hamdolsun. Siz nasılsınız?
Allah iyilik <laughs> versin. Duaya muhtacız efendim.
Hepimiz öyleyiz. Hepimiz. Allah kimseyi duasız etmesin.
Amin. Hani duayı biz böyle şey zanneder, elimizi açarız namazlardan sonra, ondan ibaret değil değil mi?
Evet.
Bir fazlası var.
Tabii ki değil. Hatta teşekkür mahiyetinde bazen Allah razı olsun deriz ya. Bir düşünün bu kabul olsa. Allah razı oldu. Ne demek bu? Acaba yeryüzünün kıtalarını size verseler yerini tutar mı? Allah razı olsun. Ne demek? Bir tanesi tutsa yeter. Bir tanesi kabul olsun yeter bize. Allah razı olsunun almak lazım. Bol bol bunu dedirtmek lazım. Özellikle anne baba, yetim, Allah'ın sevgili kulları, mazlum, yolda kalmışlara Allah razı olsun dedirtmek lazım. Bazen hazineyi bulmuş olursunuz da fark edemezsiniz.
İnsanın böyle bir gündemi olacak.
Tabii.
Yani sabah kalkınca kalbinde böyle bir gündem olsa, bugün kimden ne Allah razı olsun alırım diye karşısına da çıkartır Mevla herhalde.
Tabii. Muhakkak, muhakkak. Ayrıca Cenab-ı Hakk'ın rızası cennetten de öte en son makam. Allah'ın razı olduğu kul olmak ne demektir? Bunu kelimeler ifade edemez. Allah'ın hoşnut olduğu kul. Rıza, radiyeten mardiyye ayet. Rızaya giden yolda önce siz razı olacaksınız Allah'tan. Şimdi akla şu geliyor. Ben kimim ki Allah'tan razı olayım da ya da olmayayım? Değil mi? Şöyle. Her yaptığını kabullenebiliyor musunuz? Senden gelen başla göz üzerine diyebiliyor muyuz? Kul Allah'tan böyle razı olur. Ne gelirse başla göz üzerine. Hazreti Eyyub Aleyhisselam, o bir nebi, peygamber. Malumdur, feci bir hastalığa yakalandı. Mevkiini, makamını, evlatlarını kaybetti. Öyle bir hale geldi ki bir bohça gibi hanımı onu sırtında taşıdı mağara mağara. Hazreti Rahime annemiz. Fakat kimin kızı Hazreti Rahime? Hazreti Eyyub'un hanımı Hazreti Yusuf'un kızıdır. Hazreti Eyyub Aleyhisselam, Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın damadıdır.
Böyle muhterem bir hanım. Baba peygamber, koca peygamber. Hazreti Rahime annemiz. Bir gün Hazreti Rahime annemiz dedi ki, siz peygambersiniz. Ne dua ettiyseniz kabul olduğunu gördük. Niçin kendinize şifa istemiyorsunuz? Deyince ya Rahime, işte o yüzden isteyemiyorum. Ne istediysem verdi. Artık isteyemiyorum, utanıyorum. E boşuna mı Allahu Teala diyor, selamun ala Eyyub. Ferman-ı ilahi, Eyyub'a selam olsun. Bu kadar Allah'ın yaptığına itiraz etmemek lazım ki Allah razı olsun. Radiye bu, mardiye Allah'ın rızası. Biz bu hallere erişemeyiz. Biz kim? Eyüp Aleyhisselam kim? Olamayacağımızı da biliyor, kapasitemizi biliyor. Bize de bize göre razı olur. İşte oraya ulaşmak lazım. Allah'ın rızasına erişmek her işte onu gözetmekle mümkündür. Belki bundan razı olur. Belki o bir define, o bir hazine ve hazine gizli. Yoksa herkes ona ulaşır. Öyleyse Cenab-ı Hakk'ın razı olacağı amelleri bol bol işlememiz lazım ki belki biri denk gelir. Nedir razı olacağı ameller? Peygamberimizin yaptıkları. Ölçü o. O ne yapmışsa öyle yapmak lazım. Sorgulamadan. Merhum Necip Fazıl'ın dediği gibi, Hak Resul'ün dediği, akla güveni öldür. Sana göl gibi gelen o çöl diyorsa çöldür. Şah-ı Nakşibend Hazretleri huzurda oturuyorlar. Belki hatmede. Haber geliyor. Yedi yaşında bir oğlu hastaydı. Haber geliyor, efendim vefat etti. Oğlunuz vefat etti. Tepki ne biliyor musunuz? Elhamdülillah sünnete uyduk. Onun da oğulları ölmüştü. Bir baba evladının vefat haberini alınca bunun bile rızaya ne kadar uygun olduğuna dair bir tavır geliştiriyor. Elhamdülillah sünnete uymuş olduk. Peygamberimizin de oğlu ölmüştü diyor. İlk tepkisi bu. İşte bu derece yana yakıla onun rızasının peşinde gezersek şanına yakışır mı ki vermesin? O isteyeni geri çevirir mi? Ekremel ekremin olan Allah kendisinden bu denli isteyeni geri çevirir mi? O ki istemeyene de verendir. Layık olmayana da verendir. Vehhab'dır Cenab-ı Hakk'ın birisi. Hak etmeyene de verendir Allahu Teala. Bazen rızası bizim göremediğimiz o kadar basit şeylerin altında gizlidir ki biz bilemeyiz. İmam Gazali Hazretleri buyuruyor ki, İhya-u Ulumiddin'i yazıyorum. O zamanın imkanlarıyla mürekkebe batırıp kalemle yazıyor. Bu eserin Türkçe'ye çevrilişi on cilt. O da matbaa yazısıyla düşünün. O zaman nasıl bu yazıldı? Diyor yazıyorum. Geceler boyu bu eserin bitirmeye uğraşıyorum. Bir gece diyor yazarken nasıl olduysa tam kalemimin çektiği çizginin üzerine bir sinek konuverdi diyor. Ben de nefesimi tuttum bekledim. O hayvan mürekkebin suyunu içti ve uçtu.
Sabaha karşı diyor uyudum. Hitabı izzet vaki oldu diyor. İlham-ı ilahi. Alimsin, o kadar eserin var, taleben var, amellerin var. Hiçbirisi o sineğe gösterdiğim merhamet kadar katımızda makbul olmadı. Biz bilemeyiz. Bize göre çok basit olan şey indallah'ta çok yüce bir rütbeye sebeptir. Tersi de mümkün ha. Tersi de mümkün. Hazreti Ali Efendimiz buyuruyor, diyor ki günahın büyüğü günahı küçük görmektir. Günahın esas büyüğü bu. Canım bunda ne var? De, ne biliyorsun? Allahu Teala'nın gazabını celbetme ihtimali olan şeyden uzak kaçmak lazım. Büyüğü küçüğü yok bunun. Günahın büyüğü günahı küçük görmektir. Canım bunda ne var? Bir şey olmaz. O senin kafana göre öyle. Biz bilemeyiz. Onun için elden geldiği kadar Allah Resulü'nün ve Allah kitabının bildirdiği ölçüler içinde yapma dediği şeyleri yapmamak, yap dediği şeylere de can feda edercesine koşmak lazım ki rızaya ulaşalım. Radıyallahu anhum ve radu anh ve limen haşiye rabbeh. Ayet. Onlar Allah'tan razıdır, Allah da onlardan razıdır. Çünkü Rablerinden haşyet ettiler. Allah korkusu. Allah korkusu. Şimdi korku denince günümüz kültüründe böyle dehşete ürpermek, ne bileyim korku filmlerindeki gerilim, bu akla, bu o değil. Allah korkusunun bir lezzeti vardır. Ondan korkmanın bir zevki vardır. Takva ne demek? Allah'ı ciddiye almak. Allah kendinden çekineni, kendinden korkanı, Allah ciddiye alanı sever. Ve Allah onlardan razı olur.
Aşk korkuya peçedir, korku da aşka perde.
Elbette, elbette.
Allah'tan nasıl korkmaz? İnsan onu sever de.
Evet. En çok sevenler korkar. En çok sevenler korkar. Fuzuli'nin bir gazeli aklıma geliyor, meşhurdur Leyli ve Mecnun'un da. Hikayesini şöyle anlatır. Mecnun bu dertten kurtulamayınca babası onu hacca götürmeye niyetlenir. Zaten Arabistan'da yaşıyorlar, bölge olarak yakınlar. Hac mevsimi de gelmiştir. Evladım hacca gidelim, Kabe'nin etrafında, Allah'ın beytinin etrafında yalvaralım. Allah senden bu derdi alsın. Giderler. İşte herkes lebbeyk lebbeyk diyor. Kabe'nin etrafında tavaf yapıyorlar. Baba hayretle bakar ki Mecnun şiir okuyor. Şiir. Ne diyor biliyor musunuz? Ya Rab belayı aşkla kıl aşina meni. Birden belayı aşktan etme cüdameni. Bu matlalı gazelin bir yerinde şu beyit var. Eyle zayıf eyle tenim firkatinde kim, vaslına mümkün ola yetirmek sabameni. Allah'ım beni o kadar bitkin, perişan, zayıf, bir deri bir kemik yap ki sabah rüzgarı bile beni savurup ona götürsün. Ona götürsün ne demek? Rızaya erdirsin. Rıza yolunda beni o kadar perişan et ki sabah rüzgarı bile artık senin rızana vesile olabilsin. O kadar kolay ulaşabileyim. Dediği bu aslında.
Evet. Niyet bu işin neresinde hocam?
Ameller niyetlere göredir elbette. Niyetsiz olmaz. Fakat Allah o kadar vehhabdır ki bazen niyetsiz de veriyor. Niyetsiz de veriyor. Ehlullah'tan birinin bir menkıbe olarak bahsettiği beni de çok ürperten bir şey okumuştum. Bir çamurlu yolda oldukça kibirli, mütekebbir, kötü bir adam ve zengin bir adam yürüyor. Önünde de bir küçük çocuk yürüyor. Yol çamurlu. Çocuk da meğerse yetim. Yetim çocuk. Ben küçükken yetimlik çektiğim için yetimliği bilirim. Yetimin hali şudur. Her başını okşayanda babasını arar. Yetim böyledir. Ta ki kendisi baba oluncaya kadar. Ben bunu ciğerlerine kadar yaşamış bir insanım. Yolda yürüyorlar, çamurlu bir yolda. Bir yetim önde gidiyor, arkadan oldukça kibirli, zengin bir herif yürüyor. Nasıl oluyorsa adamın ayağı kayıveriyor çamurda. Elbisesi çamur olmasın diye elini altına veriyor, eli çamurlu oluyor. Sağa sola bakıyor, bu elimi nasıl silsem? Kötü adam ya, niyet de kötü. Niyet kötü. Çocuğun başına siliyor. Önündeki çocuğun başına sırf elini silmek için. Fakat çocuk okşandığını zannediyor. Öyle hoşuna gidiyor. Mutlu oluyor ya. Allah o kötü niyetine rağmen diyor, adamın bütün günahlarını sildi. Bir yetimi sevindirdi çünkü. Niyeti de kötü olsa bir yetim sevinmiş oldu. Çünkü hadis-i şerif, bir yetimin ağlamasından arş titrer. Yetim kavramı sadece İslamiyet'te var. Başka kültürlerde yok. Yetimin statüsü vardır. Kur'an-ı Kerim'de çok geçer. Ve o dönemde, Kur'an-ı Kerim'in nazil olduğu dönemde yetim olmak çok büyük bir ayıp o zamanlar. O zamanki Araplarda iki şey onursuzluk sayılıyor. Bir, kızı olanın onuru olmaz, kız çocuğu olan şerefsiz. Dolayısıyla onurunu temizlemek için o kızı yok edecek. Ve kızını götürüp, götürüp diri diri kuma gömen adam takdir görüyor toplumda. Sosyete bunu yapıyor. O zamanın elit kesimi bunu yapıyor. Toplum da ona özeniyor. Maşallah bak onuru için ne yaptı adam. Onurlu adam, şerefli adam diye düşünüyorlar. İkinci onursuzluk da yetim olmak. Bir çocuğun küçükken babası ölmüşse artık büyüse de toplum onu dışlıyor. Onunla ticaret yapmıyorlar, ona kız vermiyorlar, onu hiç say yani haşa nauzu billah gayrimeşru çocuk muamelesi görüyor. Babası ölmüş. Allah'ın son peygamberi yetim dünyaya gelmiştir. O bir yetim. Kur'an-ı Kerim'de yetim hakkında ne ayetler vardır. Yetimin başına çamuru siliyor adam. Fakat o hoşlanıyor. Mutlu oluyor ya. Allah diyor o kötü niyetine rağmen bütün günahlarını sildi. Allah'ın rızasının nerede olduğunu biz nereden bilelim? Onu yine ondan isteyeceğiz. Ya Rabbi bize bilerek ya da bilmeyerek razı olacağın amelleri nasip et diye dua etmek lazım. Ayrıca Şah-ı Nakşibend Hazretlerinin bir hatırası vardır. Kendisi nakleder. on yedi yaşındaydım diyor.
Efendimin evinde misafir oldum bir gece diyor. Orada kaldım. Muhammed Baba Semmasi Hazretlerinin pirlerinden biri odur. Efendimin nazarıyla çok kendimden geçtim. Gece uyuyamaz oldum ve içimden dua etmek isteği kabardı diyor. Kalktım diyor, teheccüd kıldım. Ona bir oda tahsis etmişler. El açtım, ya Rabbi dedim, aşkının yolunda başıma gelecek belalardan ötürü bana sabır ve tahammül ihsan eyle. Çünkü aşkı tadıyorum ve aşk bela demek. Böyle dua ettim. Sabah namazı oldu. Namaza gittik diyor. Efendi Hazretleri namazı kıldırdı ve namazdan sonra dedi ki Bahattin öyle dua olmaz. Bakın ayrı odalarda. Allah'tan bela ister gibi dua etme. Peki nasıl dua edeyim efendim? De ki Rabbim ben bilmem sen bilirsin. Rızan neredeyse beni orada bulundur. Ben bilmem. Sen bilirsin. Senin rızan neredeyse beni orada bulundur. Böyle dua et dedi diyor. O gün bugündür o duayı ederim. Aslında etmekle. Biz nereden bilelim? İlmimiz yok, irfanımız yok. Allah neden? Allah'ı tahmin etmek kimin haddine düşmüş? Allah bundan razı olur. Kim bilebilir? Ya Rabbi senin rızan neredeyse biz bilmesek bile sen bizi orada bulundur demek lazım. Bakın adam kötü niyetli bilmeden çocuğun başına çamuru sürdü diye günahları affoldu. Rızası. Razı olur Allahu Teala. Bilemeyiz biz bunu.
Eyvallah. Bir şey hatırlıyorum hocam. Büyüklerden birine birisi için diyorlar ki, efendim falanca Allah Teala'nın her şeyinden razıdır. Bir tek Allah benden razı mı değil mi onu merak eder.
Evet.
Mübarek buyurmuş ki, razı olmayışından da razı değilse olmaz demiş.
Evet. Evet. Evet.
Önce biz razı olacağız dediniz ya.
Aynen öyledir. Razı olsa da olmasa da Allah. Biz onun kuluyuz. Başka birisi mi var? Razı olmasa da o bizim Allah'ımız. Peygamber kıssası olarak duymuşum. Musa Aleyhisselam Tur-i Sina'ya giderken birisi karşısına çıkıyor. Diyor ki sen kelam ediyorsun, Allah'la konuşuyor. Kelam eden tek peygamber o. Diğerlerine vahiy gelmiştir. O bizzat konuşmuş. Kelimullah. E konuşurken beni bir sor. Benden razı mıdır? Ben onun yanında neyim? Onun katında yani halim nedir benim? Bir soru ver. Musa Aleyhisselam gider Tur-i Sina'ya. İşte mükaleme esnasında ya Rabbi sana malumdur bunu soruyor. Deyince Allahu Teala bildirir. O kuluma de ki o cehennemlik. O cehennem ateş ehlidir. Musa Aleyhisselam dönerken de çekiniyor. Şimdi bunu nasıl söyleyecek o adama? Adam bekliyor yol üzerinde. Sordun mu diyor Rabbine. Sordum diyor. E ne dedi? Dedi ki o kulum cehennemliktir. Der demez adamda bir sevinç, bir keyif, bir neredeyse kalkıp oynayacak. Hazreti Musa hayrette. Ne oldu sana ya? Cehennemlik diyor. Olsun kulum dedi ya. Kulum dedi ya. Der demez vahiy geliyor. Ya Musa seni de onu da denedik. O katımızda çok makbuldur.
Kulum dedi ya, daha ne isterim ben demiş. Rıza bu işte. Razı olup olmadığını merak etmek bile bir noktadan sonrası küstahlıktır. Dilerse razı olur, dilerse olmaz. Abdülhalık el-Gucdevani Hazretlerinin, çok büyüklerdendir mübarek. Bir sofisi geldi, dedi ki efendim dedi, öyle bir yerde namaz kıldım ki Allah'tan başkası görmedi. O namazdan ümidim var belki. Deyince evladım dedi, sen namazdayken biri gördü biri görmedi derdini çekmişsin. Öyle namaz mı olur? Gördüler görmedileri düşünmüşsün. Geç dedi. Bir başka sofisi geldi, dedi ki şu inceliğe bakın ya, tasavvuf bambaşka bir alem ya. Dedi ki efendim Allahu Teala beni cennetle cehennem arasında muhayyer bıraksa, hangisini istersen ona git dese, ben cehennemi isterim çünkü nefsime orada da muhalefet ederim. Deyince Hazreti Pir gülümsedi. Bunu söyleyen de nefsindir oğlum, biliyor musun? <laughs> Nasıl olur efendim? Evladım bizim haddimize mi düşmüş yer beğenelim? Nereye derlerse oraya gideceğiz. Sen yer tercih ediyorsun. <laughs> Böyle işte bu kadar hiçlik içine gömülmek lazım. İsterse razı olur. Ha olursa çok güzel. Çok seviniriz. E olmazsa da nereye gidelim? Allah. Razı olmasa da bizim Rabbimiz yine odur. Öyle işte.
Eyvallah. Hocam teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim efendim.
Allah razı olsun.
Cümlemizden.
Eyvallah.
Yeşil Vadi Arsa Ofisi'nin katkılarıyla hazırlanan Ya Ben Öleyim mi Söylemeyince sona erdi.